T F altı bin, şimdi bir de yanında T F on bin, o da Türkiye'nin ilk savaş uçağı motoru olacak. Ee, orada gelinen e, süreç ve son durum nedir?
Şu anda bu ikisi aslında paralel yürüyor diyelim. Çünkü ikisi de aynı çekirdeği kullanıyor. Tabii ki T F altı bin art yakıcısız, T F on bin art yakıcılı versiyon. Öncelikli olarak bu T F altı bin yani çekirdek motorun kendi asli çekirdek kısmını bir olgunlaştırıp çalıştırmamız gerekiyor. Hemen peşinden de art yakıcılı versiyon inşallah devreye girecek. Öyle söyleyelim.
Şunu da söyleyelim, şimdi T F altı bin Kızıl Elma'nın motoru olacak inşallah. T F on bin'de Kaan'ın.
Tabii doğrudan hemen öyle demek doğru olmayabilir. T F altı bin Kızıl Elma'nın istediği güç oranında veriyor. Kızıl Elma'da da kullanılabilir. Anka üçte de kullanılabilir. Yurt dışından birkaç müşterimiz var şu anda. Fiyat teklifi isteyen, isim vermeyelim. Şu anda gerçekten bizden da bu haliyle motorumuzdan fiyat teklifi isteyen müşterilerimiz var. Milli Muharip Uçan Motoru artık uçak motorları sınıfında zirve noktası. Teknoloji olarak da güç olarak da diyelim en tepelerde birisi. Yani biz, en azından benim mesleki olarak hayallerimizden birisi, benim ve ekibimin. İnşallah bunu yapmayı ve çalıştığını görmeyi de Allah nasip eder diyoruz. Tabii daha zor şeyler daha uzun sürelerde başarılıyor. Her şey bir emek, bir alın teri istiyor. Bunu, bu bedeli de ödemeden bedava hemen bu başarılara ulaşılmıyor. Biz de bunları farkındayız, bilerek, çalışarak teker teker geçiyoruz. Ee, inşallah çok uzun olmayan bir süreçte Milli Muharip uçağımızda başarıyla çalıştıracağımıza inanıyoruz. Ekibimiz de inanıyor. Daha önce e, işin başındayken herkesin aklında bir şüphe vardı. Acaba yapabilir miyiz diye. Kendi ekibimde dahil. Artık öyle bir şüphe yok. Herkes biliyor ki biz yapabiliriz. Özellikle benim ekibim, kendimize inanıyoruz, yapabiliriz. Mesele ne kadar sürede başarabileceğimiz. Bu biraz da zaman ve para meselesi. Ama inşallah en kısa sürede halkımızı bu motorlarla buluşturacağız diyelim. Bunu yani şu kadar test var dememiz yanlış olur. Çünkü bu bir geliştirme ve olgunlaştırma aşaması. Testlerin gayesi de o. Motoru bilerek değişik şartlarda çalıştırarak verdiği cevabı, verileri topluyorsunuz. Orada verilerde iyileştirme noktaları görüyorsunuz. Ha, bu şekilde çalışıyor ama aa bak şurasında şöyle yapsak daha iyi olacak gözüküyor. Çünkü veri topluyorsunuz. Gerçek veri artık bir analiz, bir tahmin değil bu. Gerçek veri. O yüzden e, geliştirme testleri de böyle. Her bir testten sonra ekip toplanıyor, test verilerini inceleyerek bir sonraki testte neleri görmek istiyorlar. Bu aşama aşama motor olgunlaştırılıyor. O yüzden şu kadar test yapılacak demek doğru olmaz. Ama daha önümüzde uzunca bir süreç var diyelim. Malumunuz Geçen son Teknofest'te İzmir'de bu motorumuzun karkasını diyelim, iskeletini getirebilmiştik. Anca yetişmişti. E, tabii o zamandan e, bu zamana motorlarla ilgili çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. E, T F altı bin motorumuzda artık motoru bitirdik. Basında da Savunma Sanayi Başkanlığımız da müjdeyi vermişti Şubat ayı sonu gibi. E, motorumuzu çalıştırdık. Savunma Sanayi Başkanlığımız da dediğim gibi yayınlamıştı. O zamandan bu zamana da altmışa yakın teste icra ettik motorumuzla. Tabii bu yayınlanan videoda çalışan motorumuz değil. Bu ikinci bir motor. O motorumuz şu anda incelemeye, belli bir testler yapıldıktan sonra sökülüp bakılıp incelemeye alınıyor doğal olarak. O şu anda o aşamada. Bu ikinci bir motor. İnşallah hani bazen eleştiriyorlar işte plastik model getirdiler falan diye. Yani bu işler böyle gidiyor. Önce tasarımı yapıyorsunuz. Tasarım az çok şekillenip ortaya çıkınca onun bir modelini yapıp getiriyorsun. İşte böyle olacak motor diye. Sonra bir sonraki aşama gerçek motoru yapmak oluyor. Gerçek motorumuzu yaptık, getirdik. Allah'a şükür ve bugünlerde gördük. Ee, bir sonraki aşama doğal olarak bunun art yakıcılı versiyonunu inşallah yapıp getirmek. Şöyle söyleyelim, merdiven adım adım diyorlar ya. Tabii T E İ ilk kurulduğunda F on altı uçaklarının, F yüz on motorlarının, F yüz on motorlarının montajı, testi ve ordumuza teslim için kurulmuş. Zaman içinde imalat, parça imalatı da gelişmiş. Fakat motor tasarımı, mühendisliği, teknolojisi ayrı bir dünya imalatın dışında. Bu kısım eksik idi. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat ilgilenmesi, teşviği ve desteğiyle son on yılda hızlı bir şekilde bu yerli ve milli motorların gelişmesine de el attık. İmalat zaten vardı, test zaten vardı. E, mühendisliğini de yapınca gördüğünüz gibi motorlarımız peş peşe hızlı bir şekilde çıkmaya başladı. Son on yılda gerçekten Türkiye bu alanda ciddi bir çağ atladı. E, şöyle söyleyeyim, ben on yıl önce göreve geldiğimde tabii ziyaretler yapıyoruz. Türkiye bizim T E İ'ye benzer İspanya'nın da bir şirketi var. E, Korelilerin de benzer bir şirketi var. Bunlara ziyaretler karşılıklı. Onlara nazaran biz on yılda çok ciddi mesafe kat ettik. Hatta bize gıptayla bakıyorlar Türkiye'ye. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza, devletimize özellikle destekleri için ordumuza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, destek olan bütün kurumlarımıza özellikle teşekkür ediyoruz. En nihayetinde halkımızın desteği olmazsa olmaz. Bunlar uzun soluklu ciddi paralar ve devletin desteği ve gücünü gerektiren şeyler. Bunlar hepsi bir araya geldiği için on yılda bunlar çıkıyor. Tabii ki çok kabiliyetli mühendislik ekibimiz var, teknisyen ekibimiz var.
Bunlar da canavar gibi çalışarak çok kısa sürede bunları yapıyorlar. Şimdi şöyle söyleyelim, bu T F altı bini çıkardığımızda Türkiye'nin en güçlü motoru diye özellikle yazdık. Niye? Hani Türkiye'de e, küçük motosiklet motorları yapılıyordu. Jawa vardı bizim çocukluğumuzda. Bunun gibi küçük küçük motorlar yapılıyordu. Sonra işte araba motorları lisans altında da olsa yapıldı. Ama bunların hepsini toplasanız bunlar üç yüz beş yüz beygire geçmez. Yani bir T F altı bin motoru yaklaşık on bin beygir güç üretiyor. Bu ürettiğiniz güç, tabii ki biz bunu uçak için hazırlıyoruz ama bunu modifiye ederek gemide kullanmamız mümkün. Elektrik üretmekte kullanmamız mümkün. Bu sonuç olarak bir motor güç üretiyor. Çok değişik amaçlarla kullanılabiliyor. Ee, o yüzden Türkiye'nin, hala diyoruz, Türkiye'nin şu ana kadar geliştirdiği en güçlü motor. Artık çalıştırdığımız için de de Türkiye, yani rahatlıkla söyleyebiliriz. Kağıt üstünde de değil, yaptık, ürettik, buraya da getirdik, çalıştırdık. Çok şükür. Daha büyüklerini de yapacağız inşallah. Sizlerin de. Şimdi efendim dediğim gibi merdiven ayak ayak. Şimdi T F altı bine kadar geldik. Bu gerçek anlamda bir askeri turbofan uçak motoru. Bunu bir sonraki aşama arkada gördüğünüz gibi plastik modelini görüyorsunuz. T F on bin. Bunun arkasına bir art yakıcıyla birleştireceğiz bunu. Bir güçlü versiyon çıkartacağız. Bir sonraki versiyon T F otuz beş diyelim, otuz beş bin. Milli Muharip Uçağın motoru.
Seri imalatta olan bir motoru bile dünyada şu anda sipariş verseniz size iki yıla, iki ila üç yıla teslimat süresi veriyorlar. Çünkü sipariş alındıktan sonra biz e, ham malzeme siparişi geçtiğimizde e, diyelim ki dövme. İlk önce malzemesi üretiliyor. Sonra dövmeci gidiyor, o dövüyor, kalıp yapıyor, dövüyor falan. Size geliyor. Bu bir yılı geçiyor bu süreçler. Bazı kritik parçalarda bir buçuk yıllara falan varabiliyor. Ondan sonra bir de burada imalat süreci var. Hı hı. Sonra montaja girecek. Hı hı. Yani çok hızlı olmuyor. Biz ama elimizden geldiği kadar hızlı yapıp e, bir, bir yıl veya işte ne bileyim on beş on altı ay içinde hı hı. ilk e, seri imalat e, ürünleri ortaya çıkarmaya çalışacağız. Hı hı. Tabii ki testlere de girecek. Hı hı. Geçtikten sonra kalifikasyon testlerini. Sertifikasyon testleri daha uzun bir süreç. Bir motorun e, askeri kullanımda uçabilmesi için sivil sertifikasyona ihtiyacı yok. Hı hı. Ama müşteri kurumun e, denetçilerinin e, ihtiyacı olan ne testlerse, o motor hangi şartlarda kullanılacaksa, uçuş profili olabilir, başka zorlu bazı şeyleri test etmek isteyebilirler uçmadan önce. O kalifikasyon testlerini başarıyla geçmesi gerekecek tabii ki. Ee, ama sertifikasyon süreci daha çok sivil havacılık için. Ee, bu motorun e, sivil e, helikopterlerde, Gökbey için e, dediğimizde ambulans olarak, orman idaresinde vesairede sivil kullanımda kullanımı için sertifikasyonlu e, olması için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile çalışıyoruz. Hı hı. Oradaki süreç tamamlanınca ayrıca da E A S A, E A S A zaten Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yaptığı süreci inceleyerek e, her şey düzgün yapıldıysa o da onaylayınca E A S A sertifikalı olmuş olacak inşallah. Bu süreç devam ediyor. Bu iki aşamalı, daha önce bahsetmiştim. İlk önce organizasyonun onayı. T E İ olarak e, ilk defa Türkiye'de bir havacılık motoru tasarım organizasyonu, organizasyonu, mühendislik ekibini ve yeteneklerini onaylattırıyoruz. Hı hı. Bu ekip sivil yolcu taşıyacak bir motor tasarlayabilir. Bütün her şeyini kontrol ettik. Her şey uyumlu diye bu süreçte artık sona geldik. Hı hı. Ee, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sağ olsun e, ilk defa yapmış olmalarına rağmen ciddi olarak destek veriyorlar. Hı hı. Beraberce ekip olarak çalışıyoruz. Onayı almak için artık e, çok az süre kaldı diyeyim. Hı hı. Tarih vermeyeyim de ama çok az süre kaldı. Ee, yani ay, birkaç aydan konuşuyoruz burada, belki de az. Ee, hemen peşinde o tamamlanınca bu sefer motoru, yani bu organizasyonun ta, tasarlamış olduğu motoru tip sertifikasına hı hı. sürecine sokuyorsunuz. Bu sefer motorun kendisi testlere girmeye başlıyor. Hı hı. Biz tabii ki bu süreçten önce motoru defalarca test ettik. Hatta uçurduk. Yani uçuş e, güvenliği komitelerinden hem bizim T İ'deki mühendislik ekibinin bir komitesi var. Onun onayını aldık. Yani bu uçabilir diye. Ondan sonra T A İ defalarca test etti. Ee, Ankara'da helikopterin üstünde, yerde işte. Ondan sonra onlar da o test sonuçlarına göre baktılar. Bu motor uçabilir diye. Onların da bir güvenlik, uçuş güvenliği komitesi var. Oradan da onay aldık. Öyle uçtuk yani. Hı hı. Ee, tabii bu süreç e, motorun belli testleri başarıyla, başarıyla geçmiş olması otomatik olarak sertifika verileceği manasına gelmiyor. Sertifika otoritesi diyor ki her şeyi e, bürokratik sürece uygun olarak, paperwork diyorlar ya, evet. Onları teker teker tamamlayarak, o yüzden uzun sürüyor biraz, bürokratik bir süreç. Ama bunların kayıt altına alınması lazım. Her süreci teker teker raporluyorlar. Hı hı. Her şeyin düzgün yapıldığını teker teker yanına çek atıyorlar. Hı hı. Ve süreçleri teker teker başarıyla tamamladıkça kapatıyoruz. İşte D O A, e, Design Organizasyon onayını alır almaz da tip sertifikasyon süreci başlayacak hemen birkaç aylar içinde. Sertifikasyon resmi denetçinin huzurunda aynı testleri bir daha yapacağız. İnşallah hedefimiz iki bin yirmi beşin sonuna bunu yetiştirmek. Hı hı. Yani bu süreç tamamlandığında artık dünyada sivil herhangi bir helikoptere de satabilecek duruma geliyoruz. Hı hı. Sivil bir motor olduğu için. Gökbey'in de kendi içinde, tabii bunu T A I'nin detaylarını T A I ile konuşuyoruz. Kendi içinde başka programları var. O ellerindeki sertifikalı motorlarla bunları tamamlamak zorundalar.
Onlar da kendi işlerine bir test programını hızla koşturuyorlar.
Hı hı.
Gökbey'in seri imalat, sertifikalı seri imalatı için. Bizim motorumuz sertifikası aldığı anda e, bu mevcut e, sertifikalı ithal motorla yaptıkları testlerin hepsini değil ama bazılarını tekrar yani. Çünkü helikopter sertifiye olmuş olacak.
Hı hı.
Motora bağlı şeyler sadece uçuş testine girecek. Bütün helikopter yeni baştan o testlerin hepsinden geçmeyecek. Evet.
E, altı binle ilgili geldiğimiz güncel durum nedir? Orada
Bununla ilgili şu anda bilgi vermeyeyim. Sona yaklaştığımızı biliyorsunuz. Orada yine e, halkımıza e, biraz e, sabır telkin ediyoruz. Çünkü e, çok uzun sürede yapılan işleri çok kısa sürede yapmaya çalışıyoruz. Ama sona geldik. Yani ilk motorumuzun çalıştığı inşallah e, yakında anons etmeyi Allah nasip eder. Bunu duyduğunuz zaman da hemen e, bir ay, bir ay sonra, iki ay sonra herhangi bir e, araçta platformda uçacak diye beklemiyorum. Bu gene bir sürü testlere girecek yani.
Kesinlikle.
Yani uzun bir maratondayız. üç yıl ile beş yılda yaparız dediğimizde teknoloji kazanımını kastediyoruz. Yani üç ile beş yıl sürmeden ilk motorumuzu çalıştırıyoruz mesela. Bak bu T F altı binde de böyle oldu. Yani başladık. İlk motoru çalıştırmamız inşallah beş yılı bulmayacak yani. Hı hı. Bu sürecin e, iyi bir yerindeyiz diyelim. T F altı binde de bayağı yaklaştık. Hı hı. İlk motorumuzu çalıştırmaya inşallah.